Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinin başrol oyuncusu ve herkes tarafından da çok beğenilen güzel oyunculardandır. Karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Yepyeni bölümde biz Seher ve Yaman'ı çok güzel romantik sahnelerini göreceğiz arkadaşlar. Sizler de takip edip e, yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle beraber olacağız. Seher ve Yaman'ın romantik hallerini ve Emanet dizisinden paylaşılan en son görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.